Selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Baksana ne kadar iyi duruyorlar ya. Harbiden ha. İyisiniz. Bu videoda birazcık size Goldberg'den bahsedeceğim. Ama şöyle bir şey, hani Goldberg'in işte eskide yaptıkları falan filan değil. Goldberg'le ilgili güncel bir haber var çünkü o yüzden onlara bahsedeceğim. Ama güncele gelmeden önce, gündem maddesine gelmeden önce birazcık Goldberg'le ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. O kadar çok yorum okuyorum ki Goldberg'le ilgili, özellikle benim jenerasyonum, yaşı bana yakın olan kişiler falan Goldberg'i seviyorlar. Çünkü bizim zamanımızda Flash TV'de ne vardı? WCW yayınlanıyordu ve Goldberg bizim gerçekten de izlediğimiz dönemde en popüler güreşçilerden biriydi. En önde gelen. Hatta domine ettiği için de çocuk zihniyeti genelde şey olur ya, böyle daha küçük yaşlar böyle hani güçlü olanı severler. Daha renkli olanı severler. Daha çok göze hitap edeni severler ya. İşte Goldberg de bizim için birazcık öyleydi. O yüzden seviyorduk doğruyu söylemek gerekirse. Bayağı da iyiydi o dönemler. İşte artık yıllar ilerledikçe gitti, işte geri geldi, tekrar gitti falan böyle. Goldberg için güreş her zaman böyle en ön planda olan şey olmadı. Bunu biliyorsunuz zaten. Goldberg'i çok severim. Yorumlarda da şunları okuyorum genelde işte. Çatışma oluyor bilmiyorum. Şimdi günümüzde Goldberg'le ilgili negatif yorum yapıldığı zaman bazı arkadaşlar kızıyorlar. Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bak, ben de Goldberg'i sizin kadar, belki de sizden çok izlemiş biriyim. Goldberg şu an günümüzde güreştiği zaman gerçekten hem kendisi için sıkıntı çıkarabilecek şeyler olabiliyor hem rakibi için. O yüzden de mesela Goldberg'ü böyle sadece yani çok tadımlık şeylerde falan getirilmesi, bu şekilde değerlendirilmesi bana daha mantıklı gibi geliyor. Çok ciddi maçlara sokulduğu zaman çünkü gerçekten problem çıkabilir. Sırf bundan dolayı benim şeyim. Başka bir şey değil bu arada. Ben Goldberg'i çok seviyorum. Biz Goldberg'le büyüdük çünkü. Goldberg'le büyüdük biz, Hogan'la büyüdük, Sting'le büyüdük. Biz bunlarla büyüdük. Diamond Dallas Page. O yüzden benim için yeri ayrıdır. Hemen şunu söyleyeceğim. Bir kişiyle ilgili negatif yorum yapıyor olmanız sizin onun düşmanı, ondan nefret ettiğiniz anlamına gelmez ki. Bunu bildiğiniz zaman zaten bu tarz yorumlara da şey yapabilirsiniz. Yani o da o kişinin yorumudur. Hani gidip yorumda Goldberg'ün bilmem ne yapayım falan diyorsa tamam, o zaman zaten haklısınız da. Yani ben mesela Goldberg'le ilgili yorum yapıyorum mesela. Goldberg artık hani zorlamasın kendini dediğim zaman niye zorlamasın gelsin, ne bu Goldberg düşmanlığı. Çok yorum okudum böyle. Sizin bu Goldberg'e gareziniz ne? Goldberg düşmanlığı niye yapıyorsunuz? Abi Goldberg düşmanlığı yapmıyorum. Yapan varsa tamam okey, ona söyle. Ama yani çok bariz şekilde görebiliyorum. Adamın yaşı ilerledikçe bazı şeyler elbette ki o fizikten falan düşüyor. Böyle oldukça da bu iş güreş yani şakaya gelecek bir iş değil. Yanlışlıkla birileri gidebilir yani. O yüzden de benim sadece Goldberg'le ilgili şu an güncelde diyeceğim şey, yani mümkün olduğunca çok gelmesin, güreşmesin. Hem kendisi için hem rakipleri için yani. Kötü bir şey de demiyorum yani. Goldberg'i seviyorum ben. Çok da seviyorum. Şimdi gelelim asıl konuşmamız gereken konuya. Arkadaşlar Goldberg geçenlerde 2-3 gün önceydi galiba ya da ben bu videoyu ne zaman yayınlıyorum bilmiyorum. Gününde yayınlama planım var. Yani günü de şu an 13 Ağustos. <laughs> Siz izliyorsanız günündedir yani. Goldberg Bilmeyenler varsa Chris Jericho Talk is Jericho adında bir podcast yapıyor. Oraya konuk oldu Goldberg. Ve orada birkaç bir şeyden bahsetti. Hepsini dinleyemedim. Bazılarını dinledim. <coughs> İnternette de denk geldiğim ve bahsetmek ihtiyacı duyduğum 3 tane şey var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim size. Goldberg öncelikle Chris Jericho ile birazcık Hogan'ı konuştu. Hulk Hogan'ın, yani Hulk Hogan'la mücadele etmenin kendisi için ne kadar büyük bir şey olduğundan bahsetti. Bu da tabii ki düşünün yani yeni gelip bir şeyler yapmak isteyen bir güreşçi için inanılmaz bir şey. Yani Hulk Hogan'dan bahsediyorsunuz. Yani bu işin Michael Jordan'ı, bu işin Pele'si, anladınız mı? O Maradona'sı. Böyle bir adamdan bahsediyorsanız da elbette onunla mücadele etmek, onunla aynı ringde olmak, onunla hikayeye girmek çok değerli bir şey. Goldberg de bundan bahsetmiş ve özellikle şuna değindi. Bakın bu çok önemli bence. Hulk Hogan'ın zamanla bir iş adamına evrildiğinden ve iş adamı kafasında hareket ettiği için insanların onu aşırı şekilde bencil olarak değerlendirdiğinden bahsediyor. Bana da biraz öyle geliyordu ama bu adam bunu bir iş olarak görüyor ve iş adamı kafasıyla baktığı zaman da bana göre, kendine göre, ya kendisi için de bana göre de haklı diyor. Hatta bunu Chris Jericho da onayladı. Jericho da diyor evet gerçekten bazen çok bencil gibi görünüyordu ama this is business diyor. İşte kafa olarak bazı şeyleri farklı yere alan kişiler. Mesela hani bu işte ruh, işte bizim çoğumuz bunu istiyor bu arada. Ben de öyleyim. Bu işin geekleri genelde ruhla yapılsın bilmem ne olsun ama bunun bir iş olduğunu unutmayın ki Hogan da bu işin en önemli adamıydı o dönem. O zaman da adam bir business kafasıyla, adam film çekecek, bilmem ne yapacak, bir sürü şey var. O yüzden öyle bakıyor ve bencil olarak görülmesi, kendisini çok ön planda istemesi, evet benim de eleştirdiğim bir şeydi bir dönem dönem. Çünkü bazen gerçekten çok gereksiz. Yani ne bileyim bir şov yapılıyor mesela, o arenada gelen biletlerin yarısını falan istiyordu yani bilet geleni. O kadar da değil bence şimdi yani. Yani herhangi bir sporcuya, güreşçiye, herhangi birine o kadar sunulmaması lazım. Bu kadar opsiyon. Birazcık bundan bahsetmişti. Hulk Hogan'dan önemli iki konu var şimdi. Şimdi bunun görselini vereceğim size. Neredeydi o? Brock Lesnar'dan bahsetti çünkü. Şu olması lazım. Heh, aynen. Şimdi şöyle bir olay var. Brock Lesnar'dan bahsetti Goldberg. Şimdi herkes diyor işte Lesnar, Goldberg. Benim bu ikisiyle ilgili çok tatlı sohbet tadında bir video yapma planım var bu arada. Çünkü nasıl görüyorum biliyor musunuz ben bu ikiliyi? Benim dönemimin, benim büyüdüğüm dönemin en dominant adamıydı Goldberg. WCW baktığınız zaman. Brock Lesnar da WWE'de daha yakın tarihlerin. Şimdi şeyi saymayacağım tam. İlk donlu zamanları falan böyle 2 yıl güreşip gitti ya ama ondan sonra geldi. Şu son 10 yıla baktığınız zaman WWE tarihinin oldu, son 10 yılın zaten oldu. Bence en dominant adam böyle işte şey gibi hani iki jenerasyonun dominant adamları. Bununla ilgili böyle sohbet tadında bir video planlıyorum. Yaparsam olabilir. Güzel de olur bence. Yani böyle anlatımlı tarz yapacağım yani. Bakayım bir onu bir ayarlayayım. Hafta içine belki bir öyle bir video çıkarırım. Emin değilim ama bahsetmek istiyorum. Şu iki adamı konuşmayı çok istiyorum gerçekten. Çünkü şimdi insanlar şey görüyor ya mesela.
Şimdi benim dediğim mesela Brock Lesnar'ı ben diyorum ki Brock Lesnar'ı çok seviyorum. Goldberg'ü çok seviyorum. Ama Goldberg yaşlandı ve birazcık sıkıntı çıkarabilecek. O yüzden zorlamanın anlamı yok diyorum. Böyle dediğim zaman sen Goldberg düşmanısın. Brock Lesnar'a bayılıyorum, çok seviyorum. Nasıl geldiği zaman tepki verdim görüyorsunuz. Sadece Brock Lesnar'la Roman olayı artık görmek istemiyorum dediğim zaman sen Lesnar düşmanısın. Neden? Çünkü Roman yeniyor. Garip gerçekten. Bir anlatayım ben size, bir kusayım içimdeki bütün böyle bu adamları ne kadar sevdiğimi sohbet tadında da bir anlayın siz bakalım. <laughs> Neyse yani iki dominant diye bir böyle başlık falan da atabilirim. Goldberg aynen burada görmüş olduğunuz üzere diyor ki "I never would have said this before, but Brock Lesnar is an absolute mastermind." Daha önce bunu hiç söylemedim ama bunu size hiç söylemedim ama Brock Lesnar gerçekten tam bir böyle zeka fışkırıyor, dahi falan diyor. "I learned a lot about who he is, about how creative he is, about how unselfish he is." Çok güzel sözler söylemiş Goldberg Brock Lesnar'la ilgili. İşte onu tanıdım, karakterini tanıdım, öğrendim, ne kadar yaratıcı olduğunu öğrendim, kim oldu, nasıl biri olduğunu öğrendim ve ne kadar unselfish, ne derler ona? Bencil değil, aynen. Bencil değil, ne kadar böyle yardımsever falan olduğunu gördüm, öğrendim falan, onu çok seviyorum demiş. Bak ne kadar güzel bir şey işte, biliyorsunuz değil mi? Şimdi biz böyle genelde izliyoruz ya sadece böyle işte şeyde olan bitenleri, işte ringde olan bitenler falan böyle. Öyle olunca insanı sadece sen bir şeyle, adamın yaptığı karakterle, ringde yaptıklarıyla değerlendiriyorsun ama bu işin bir de arka planı var. Bunu unutmayın. Bak ne güzel Brock Lesnar'dan ve Brock Lesnar'ın gerçekten de böyle bir karakter olduğunu o kadar çok kişiden duyduk ki. Brock Lesnar gerçekten çok iyi biri bu arada. Harbiden çok eğlenceli biri. Harbiden hayatı yaşamayı seven biri ama sen onu sadece ringde gördüğün zaman öfkeli bilmem ne falan. Evet, bazı böyle şeyleri var, delilikleri var. Ama Brock Lesnar gerçekten çok keyifli biri. Yani özellikle Brock Lesnar'a zaten sorulduğu zaman ben şu anki halimden, Cowboy Brock halinden çok keyif alıyorum diyor ya mesela. Hayatımın en keyif aldığım dönemi diyor. Sting de mesela, Sting'i biliyorsunuz. Sting de aynı, biliyorsunuz derken şey, Joker Sting'i biliyorsunuz. Joker Sting'de mesela Sting'e sorulmuştuk. En çok kariyerinde ne zaman zevk aldın diye, adam Joker Sting olduğum zaman dedi. Eğleniyorlar çünkü, anladınız mı? Artık yıllarca güreşiyorsun zaten. Bir yerden sonra bu iş eğlence dönüyor. Ben de öyleyim oğlum. Ben de yıllarca işte bir şeyler yaptım, içerik üret, bilmem ne yap falan 2008 yılından beri. Artık biraz daha böyle sanki hani bu işi yaparken daha çok keyif almaya değer veriyorum. O yüzden güzel oluyor. Şimdi bundan da bahsettik. Asıl bahsedeceğim en son olaya <laughs> geldik şimdi. Bakın şimdi bak, iyi izleyin. Bak şurada bir görsel var. Ben hatta bunu size birazcık daha büyüteyim. Şöyle bir şey var burada. Bakın ne var. Bunu da önüne alayım. Kapatmasın. Heh.
Geçenlerde bir video çekilmiş. Onu attım kanala biliyorsunuz ki. Yıl 2022 17 Ağustos, yok kaç diyordu? 7 Ağustos mu diyordu? Böyle 7 Ağustos bilmem ne 2022. Bret Hart'a soruyorlar. Bill Goldberg'i seviyor musun? O da hayır diyor. Birazcık değerlendireceğim bunu. Goldberg de demiş ki bununla ilgili. Ben de açayım önümden ne dediğine. Goldberg de diyor ki artık. Yani I'm done saying I'm sorry. Artık harbiden özür dilerim. Kusura bakma demekten yoruldum. I said a million times. Artık bin, milyonlarca kez bunu söyledim artık. Özür diledim o adamdan. Bret'ten. I'm not gonna continue here. Artık kendimi iyice aşağı çekmeyeceğim. I'm done. Bitti. I said I'm sorry. Özür diledim. Üzgünüm dedim. If he can't accept my apology, it's what it is. Eğer özrümü diledim ben, kabul etmiyorsa etmesin, umurumda da değil demiş artık. Yapacak bir şey yok demiş. Bence çok da doğru demiş. Hatta WrestleMania kendi yorum yapmış. %100 işte 100% agree with Goldberg. Bret's gonna let it go. Bret'in artık birazcık bu konuyu salması gerekiyor artık. Goldberg %100 haklı demiş. Ben de katılıyorum. Bak bu konuda Goldberg %100 haklı. Goldberg, bilmeyenler varsa bir kere daha söyleyeyim. Bret Hart'ın kariyerinin bitmesine sebep olan bir super kick'i yapıyor, tekmeyi atıyor. Ve o yüzden de Bret Hart sakatlanıyor, güreşi bırakmak zorunda kalıyor. Yıllar sonra tabii geri dönüyor. Bret Hart elbette haklı orada. Bir insan gerçekten böyle sakatlanırsa kafasına takar yani, düşünün. Ama şöyle de bir şey var. Bret Hart o yapılırken 44 mü 45 yaşında falan, hani artık çok daha bir şey veremeyecek yaşlarda. Günümüzün antrenman programları falan da yapılmadığı için o dönemlerde. Yani full performans zaten devam edemeyecek. Okey ama elbette kariyerinin bitmesi çok önemli bir şey. Onun için belki adam diyordu, belki WCW satın alındıktan sonra ben WWE'ye geri dönecektim diyor ki muhtemel. Ama Vince McMahon ne kadar onaylardı bunu bilmiyorum. Şimdi bütün totale baktığın zaman Bret Hart evet sakatlandığı için haklı. Haklı. Ama aradan artık kaç yıl geçti abi? 25 yıl mı geçti yani? Kaç? 99'un olayı mıydı? Neredeyse 25 yıl geçecek yani. Ve Bret Hart hala yani affetmiyorum onu bilmem ne. Artık tamam affetme zaten okey de. Artık bunun muhabbetinin yapılması artık insanları sıkabilir yani. Yani Bret Hart gerçekten öyle bir karakter ki bu arada inanılmaz takıntılı. Bak Montreal Screwjob. Yarın öbür gün sizde bunun iyice derinine indiğim bir video. Bir yıldır söyle, 1,5 yıldır. Yaparsam orada da anlatırım. Şimdi kısaca anlatayım size yani. Oradaki olayda Bret Hart diyor ki ben şirketten gidiyorum. WCW bana daha çok para verdi. Tamam, sıkıntı yok. WWE şampiyonuyum. Ama bu Survivor Series Montreal'de, Kanada'da mı? Kanada'da benim evim. Vince McMahon'e geliyor, diyor ki Vince, ben burada kaybetmek istemiyorum. Asıl hikayede orada kaybedecek. Orada Shawn Michaels kazanacak. Ama Bret diyor ki yok diyor, ben kaybetmek istemiyorum diyor. O yüzden kemeri burada kazanacağım. Ama bir sonraki Raw'da kendim elden teslim eder giderim ben WCW diyor.
Anlaşıyorlar bununla ilgili. Ama Vince McMahon içinde böyle şey var yani. Ya şimdi o kemeri götürürse, Alundra Blaze gibi, Madusa gibi çöpe atarsa orada bilmem ne, güvenemiyor ona. Yok diyor, ben burada bir piçlik yapayım ben diyor, bir şeylik yapayım ben diyor. Gidip Montreal Screwjob yapıyor işte. Bret Hart'a ihanet ediyor. Ama en başta Bret Hart'ın böyle bir şeyin istemesi ne kadar saçma, farkında değil misiniz? Burası benim evim de ben burada yenilmeyeceğim. Abi bu ego işte. Bu takıntılılık yani. Ya böyle bir karakter olduğun zaman istediğin kadar muhteşem bir güreşçi ol. Bence Bret Hart dönemin en iyi güreşçisi. Bak WWE dönemin en iyi güreşçisiydi. Onu da geçtik. Totale baktığın zaman WWE tarihinin en iyilerinden biri. Çok nasıl diyeyim, ileriye dönük bir güreş tarzı vardı bulunduğu yıllar itibariyle. Bret Hart bence gerçekten çok iyi bir güreşçi. Ama karakter meselesine geldiğin zaman da karaktersiz demiyorum da takıntılı yani abi, bu birazcık hastalık gibi geliyor bana. Bak aradan neredeyse 25 yıl geçmiş, hala Goldberg'e yok affetmiyorum da onu bir affetmeyeceğim de. Abi Goldberg de diyor ki milyonlarca kez artık özür diledim. Bir daha da dilemeyeceğim artık diyor yani. En haklısı, en %100 doğrusunu yapıyor şu an. Yapmasın abi artık, ne yapsın ya? Adamın elinden ne geliyor yani? Bu işin içinde var sakatlık. Tamam hani olabiliyor. Ve siz bu işin riskini alarak giriyorsunuz. Ben bile ameliyata girerken bir daha uyanamama, bir daha ses teli kopup konuşamama, kalıcı hasarlar, hepsinin imzasını attım. Bunu bilerek, bunun riskiyle girdim ben de ameliyata. Abi bu da öyle bir şey işte. Bunun riskidir yani. Bu güreşte sakatlık var elbette, olabilir yani. O zaman hiç bu işi yapma. Bret kendine göre haklı. Bence de haklı olduğu sebepleri var. Tamam benim de başıma böyle bir şey gelse şey olurum ama sürekli sağda solda bak Goldberg'i affetmiyorum bilmem ne falan artık demem yani. Yıllar geçti, o birazcık takıntılılığa giriyor. Goldberg bu konuda %100 haklı. Talk is Jericho'da YouTube kanalında da linki var. Google'da yazarsanız bulursunuz. İngilizceniz de yeterse <laughs> öyle söyleyeyim. Şu an ben hepsini yapamayacağım çünkü. Bence bir şey yapın. Çünkü Jericho'nun her zaman muhabbeti çok iyi oluyor abi. Konuk ettiği insanlarla da güzel sohbet muhabbet dönüyor. Ben bir kısmını dinledim. Birkaç önemli yerinde aldım ve bunları da paylaştıklarını görünce hoşuma gitti. Ben de şey yapayım dedim. Bahsedeyim dedim. Tavsiyemdir. Talk is Jericho'yu da bence dinleyin. İleriki bölümlerinde dinleyin. Öyle yani. Hadi ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bomba gibi de Clash at the Castle'a doğru devam ediyoruz. Yolumuzdayız. Öyle. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone değilseniz de aşağıda küçücük bir buton var. Ona basarsanız, bildirimleri de açarsanız güreşle ilgili, arada sporla ilgili bir sürü şey paylaşıyorum. Her gün video geliyor. Umarım böyle de devam eder.